Hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videolarla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Bak Bedir ne diyor? Like diyor. Arkadaşlar hala like atmadıysanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bedo kaç like gelsin kanka? Kaç like gelsin? Yazıyor arkadaşlar, ona göre like atın. Kaç derse. Ben salıyorum. Ona göre like atın. Tabii içinizden gelirse memnun olurum. <laughs> Metin mi yazıyor be kanka? Arkadaşlar bu sırada ben söylemiş miydim? Nani diye bir kahraman geldi. Like şelalesi tamı tamına on like, bizi kırmayın. Aynen. Arkadaşlar size bir kalp atayım. Kalp atayım. Arkadaşlar bu şekilde benim kalbimi kırmayıp hemen like atın arkadaşlar. O zaman bir alıştırma yapalım. Şöyle Nani'yi de göstermiş olayım. Göstermediysem. Gösterdiysem de bilmiyorum artık. Arkadaşlar böyle karakteri alıp vurabiliyorsunuz. Eğer şöyle vurursanız hasar gelir. Ama bu şekilde vurursanız daha fazla hasar veriyor. Arkadaşlar ultisi de bu şekilde. Eminim seveceğinizi. Arkadaşlar kontrol edebiliyorsunuz ultisini. Bu da şey, bu kahraman arkadaşlar şeyin kardeşi diyorlar. Bu sırada zaman da var. Neydi onun ismi? Tick'in kardeşi diyorlar arkadaşlar. Bence de öyle. Ama ondan daha güçlü. Vuruşu daha iyi bence. Ultisi de kat kat daha iyi. Çünkü sürebiliyorsun. Saniyesi de var. Saniye kötü olmuş. Ama iyi. İstediğin yere götürüp duvarı parçalayabiliyorsun. Bak like atın diyor. Kırmayın bizi arkadaşlar. Hadi. Başlayalım o zaman. Yargı dağıtalım arkadaşlar. Bu sırada Gene'yi on yedi rütbe yaptım. Bugün yirmi rütbeyi tamamlayacağım. Hiç şüpheniz olmasın. Bu sırada e, yıldız, yıldız jetonlarıyla hangi kahramanı alayım arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ona göre seçip alayım. Bu sıralar karakterlerin rütbesini yükselterek Hangi kar- kahraman kostümünü alacağımı düşünüyorum. Öldük. Hangi hero'yu alsak acaba? Yorumlarda belirtin işte. Öl bakayım sen. Sen de öl. Gelme lan. O şurada şey var. Alayım hemen. İnşallah ölmem. Hı, ölmedik. <laughs> İyi. Bir an korktum ölür mü diye. Bizim bedo sekiz olmuş. Şuradan canımızı yenileyip sıkmaya başlayalım hemen. Adam şurada. Arkadaşlar fena vuruyoruz. Hayır hayır. Şampiyon sakin. Oo, tam vuracaktı. Kardeş sen hayırdır ya? Gel bakayım sen buraya. Ne yapıyorsun sen öyle? Sen de gel bakayım. Selamun aleyküm. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Artı dokuzumuzu da aldık ve on sekiz rütbeye taşıdık cinimizi. Çok mutlu oldu cini. Hadi bir el daha atalım bedo. Evet arkadaşlar, Bedir'le yargı dağıtıyoruz. Çünkü önceki videoya çok like gelmiş. Ne kadar çok like atarsanız o kadar iyi oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Like atın da şov yaparız belki arkadaşlar. Bu sırada Bedir'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Jomlokko X X kanalı. Bizim klanına gelirseniz görebilirsiniz zaten kanalını. Mükemmel bir atlayış. Güzel. Şunu da kestik. Sen. Sen ne ayak?
Sana bir tane vurayım. Sen çok kaşındın. Gel buraya. Tamam. Bedo toplasın onları, güzel. Kaşıdık rakibi. Bir takımı da eledik demin değil mi? Aynen. Süper ya, ama sanki şu sol üstteki çimenlikte birileri var. Aynen, Spike varmış. Kestik. Piper uzaktan sıkıyor. İyi de sıkıyor yalnız. Kaçmış hemen. Nasıl kaçtın lan sen öyle iki dakikada? Ve öldük. Bedo on al be kanka. Olsun, Bedo on üç oldu. Biraz da Bedir'in yanındayken çekeyim adamları. Bedir tek atabilir çünkü. Kanka sen gel bakayım bir. Güzel. Hem sen kaşınma. Öyle bir kaşırım ki seni kanka. Gel buraya sen hiç. Güzel ya. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Şş, kanka like attın mı? Lütfen aşağıda like at ve kanalımıza abone ol. Arkadaşlar bu sırada hmm, söyledim mi bilmiyorum. Bedir'in kanalında da videolar çekiyoruz. Belki de arkadaşlar yazın böyle güzel videolar çekebiliriz. Dışarıda. Ne bileyim, olabilir yani. Ama isterseniz. Bu video yüz like ya gelecek ya gelmeyecek. Gelirse çekeriz. Gelmezse çekmeyiz. Çünkü çok uğraştırıyor genellikle dışarıda videolar. Ya da top falan oynarız ya galiba.
Öldük. Adamlar tek atıyor. Ben de sohbete dalmışım. <laughs> Olsun ya. İyi oynadık. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok böyle Bedir'le videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.